Küçükçekmece'de Mahmutbey TEM Otoyolu Edirne O-3 bağlantısı üzerinde içinde 2 bebek ve 5 yetişkinin olduğu bir araç seyir halindeyken alev alev yandı. Otomobil ihbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü.
Çekicileri varmış, ayrılıyorum ben.
Yoldayım, Aksaray'dan geliyorum. Ailem birlikte. Biz 6 kişiyiz. 5 yetişkin, 2 tane bebek var. Bir baktım 10 tam bundan bir yangın çıkıyorum da hemen sağa yanaştırdım. Aileleri indirdim. Eve gönderdim. Sonra baktım araç yanıyor. Direkt itfaiye aradım. Geldiler ama araç komple yanmıştı. Öyle. Sadece arabam, cüzdan, param her şey içinde.
6 kişiydiniz, çocuklar da vardı.
Evet, bebek vardı bile yani. 2 aylık bir bebek varmış. Allah çok şükür yani hiçbir şey olmadı onlara.